Welcome on board of the Georgia Airlines company. Approximately in five minutes we will take off, and after takeoff we will maintain cruising altitude from sea level, which will be eight thousand meters, and the airspeed eight hundred kilometers per hour.
ქალბატონებო და ბატონებო, კეთილი იყოს თქვენი მობრძანება ტრაპიზონში. ადგილობრივი დროით შვიდი საათი და ორმოცდაათი წუთია, ჰაერის ტემპერატურა პლუს თვრამეტი გრადუსია.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hello.
Aslan Hanım'a dikkat edin. Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldin canım.
Başkan Bey'e verin. Thank you very much. Başkan Bey'e ver, Aslan Hanım'a.
Ömür abi ne yaptın abi? Günaydın. Günaydın abi.
İyi komşuluk ilişkilerimizin olduğu Gürcistan'a karayolu ile Sarp sınır kapısından sonra Trabzon-Tiflis arasında başlatılan uçak seferleri ile hava alanında da bir kapı açmış olduk. bin dokuz yüz doksan ikiden açılan büyükelçiliklere ilave olarak Trabzon ve İstanbul Başkonsolosluklarının da açıldığını belirterek ilimizin bu anlamda önemli bir konumda bulunduğuna dikkat çekmek isterim.
To be here in Trabzon, and uh, this is uh, honor for us. In the first time in the history of our countries to start direct flights from Tbilisi to Trabzon.
Trabzon için atılan bu büyük adımda öncelikle bir yıl önce projesini başlatan Trabzon Ticaret Odası Başkanı Erkut Çelebi'ye, Büyük paydaşlarını birleştiren Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ahmet Metin Genç'e çok teşekkür ediyorum. Gece gündüz demeden ama çok çalışan kızlarıma teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar, selamlar.
ორი მეზობელი ქვეყანა გახარებულია.
Ee, günaydın. Bugün hepimiz için çok önemli bir gün çünkü iki komşu ülke e, büyük bir mutluluk yaşıyor şu an. yirmi beş yıl önce durdurulmuş olan e, uçak seferlerimiz bugün tekrardan yaşamaya başladı. Gürcü, Gürcistan vatandaşları genellikle e, İstanbul'a seyahat ederken artık bu e, uçak seferleri bizim Doğu Gürcistan'daki vatandaşlarımızın e, Türkiye'nin Karadeniz bölgesine e, akışmalarına e, katkı sağlayacak. Öncelikle e, bu uçak seferlerinin çok başarılı olmasını dilerim ve dolu dolu e, devam etmesini dilerim. Tekrardan tebrik etmek isterim sizleri ve yakın sürede, zamanda haftada iki sefer değil, yedi sefer olsun dileğiyle, saygılarımla.
Trabzon Tiflis uçuşlarının için çalışmalarımız yaklaşık bir yıl önce başlamıştık. Gürcistan Hava Yolları Genel Müdürü de burada. Birkaç defa kendisiyle görüşme imkanı bulduk. Hakikaten çok zorluklarla e, buraya kadar geldik. Pazarlıklarımız çok uzun sürdü. Önce Samsun'a e, konuşuluyordu. Samsun'da uçak koyulma konusunda. E, Trabzon'un doğru rotasyon olduğunu bunlar için e, konuştuğumuzda evet biz Trabzon'a inanıyorduk. Ben e, hakikaten burada Ulusoy ailesine çok
Hepinizin malumu son yıllarda turizm trendi önde olan, yukarıya doğru seyreden bir şehir olması hasebiyle birçok yönüyle de beraber, çekici yönleriyle beraber, cazip yönleriyle beraber çeşitli ülkelerden şehrimize ziyaretçiler gelmekte. Ve son yıllarda da Körfez turizmiyle ve Suudi Arabistan'dan gelen ziyaretçilerimizle beraber bu iş bir ivme yakalamış, yukarıya doğru seyir halinde. Geçen yılda malumlarınız Bakü'den başlayan, Kafkasya'dan şehrimize gelen ziyaretçilerimizle birlikte bugün de hep birlikte Trabzon-Tiflis uçuşlarını başlatıyoruz. Bundan dolayı hakikaten şehrim adına çok çok mutluyum. Sağlık sektörü önemli bir alanımız. Hem Kafkasya'dan, özellikle son zamanlarda komşu ülkemiz, kardeş ülkemiz Gürcü vatandaşlarımızın bu manadaki talepleri artık bu işi bir havayolu taşımacılığıyla da birlikte zaruret haline getirdi ve bugün bu adımı attık. Hem şehrimiz için Hem komşu Gürcistan ülkemiz için, Tiflis için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Paydaşlar bu işe hakikaten inanarak protokolü imzaladılar. Hepsine ben buradan teşekkür etmek istiyorum. Ama bir işi bütün paydaşlarını da bir araya getirseniz o işin nihayeti o organizasyonu karşılıklı olarak yapabilme imkan ve kabiliyetinden geçiyor. Bu işin de mimarı şehrimizin, hatta ülkemizin önemli gururu, taşımacılıkta Türkiye'de imza atmış, uluslararası arenada tabiri caizse mührünü vurmuş Ulusoy ailemiz. Ali Osman Ulusoy kıymetli büyüğümüz, buradan rahmetle anıyorum. Ama onun anlayışını, onun memleket sevdasını, onun şehrinin ekonomisini düşüren anlayışı bugün kıymetli Hülya Ulusoy hanımefendi ve onların, onun sevgili kızları, başta Ahsen Hanım büyük bir gayreti ortaya koydular. Hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Bugün, bugün burada tarihi bir ana tanıklık ediyoruz. yirmi üç yıl sonra tekrar Gürcistan Trabzon seferleri başladı. İnşallah bundan sonra da sayısı bugün belki iki defa pazartesi ve perşembe günleri ama öyle ümit ediyorum ki bu sayede iki toplum birbirini daha iyi tanıyacak ve uçak seferleri haftada iki gün yetmeyecek, belki üçe dörde ya da bütün ümidimiz her güne çıkmasıdır. İnşallah çıkacak diye öyle ümit ediyorum.